Kışın yolları açmak için tonlarca tuz döküldüğünü görüyoruz. Peki bu tuz sadece buzları eritmek için mi kullanılıyor? Yoksa bilmediğimiz riskleri ve alternatifleri var mı? Bugün yol tuzlamasının ardındaki bilimi, avantajlarını ve tartışma yönlerini anlatacağım. Soğuk kış günlerinde buzlanan yollar araçların yola tutunmasını zorlaştırıyor ve kaza riskini arttırıyor. Böyle zamanlarda insanların güvenli bir biçimde seyahat etmesini sağlamak için başvurulan yöntemlerin başında yolların tuzlanması geliyor. Bu yöntem özellikle trafiğin yoğun olduğu yollarda ve kış dönemi sıcaklıkların saf suyun donma sıcaklığı civarında, yani 0 derece civarında seyrettiği ülkelerde çok başarılı oluyor. Kimyanın temel yasalarından biri saf bir sıvıya katı maddeler eklendiğinde sıvının donma sıcaklığının düşeceğini söyler. Dolayısıyla yollara serpilen sofra tuzunun ve diğer tuzlarının temel işlevi suyun donma sıcaklığını düşürmek ve böylece oluşmuş ya da oluşacak buz miktarını azaltmaktır. Hangi koşullar altında hangi tuzun ne kadar kullanılması gerektiği ise ortam koşullarına, amaçlanan şeyin ne olduğuna bağlı olarak değişir. Ulaşımın güvenle devam etmesi için kullanılan tuz, önleyici olarak kullanıldığı gibi kar yağarken karın sıkışması için ve buzlanma olduktan sonra çözülmesi için de kullanılabilir. Yollar ilk olarak 1950 yıllarda Amerika'da tuzlanmaya başlanmıştır. İlk başta sodyum klorür kullanılırken daha sonra fark edilen zararları nedeniyle farklı tuzlar kullanılmaya ve sulu tuz serpilmeye başlanmıştır. Zarar demişken tuzlu su toprağa ve yeraltı sularına karışıyor. Bitkiler bu su sebebiyle tuz stresine maruz kalıyor. Tuz metal yüzeylere tepkimeye girerek korozyonları hızlandıran bir maddedir. Tuz serpmenin alternatif yöntemleri de mevcut. Birincisi kum serpme. Buzu eritmez ama sürtünmeye arttırarak kayganlığı azaltır. Pancar suyu kullanmak ise diğer bir yöntemimizdir. Şeker pancarından elde edilen melas tuzla karıştırılır. Yapışkanlığı artırarak tuzun yolda kalmasını sağlar. Diğer bir yöntemimiz ise tuzlu su serpmek. Kar yağmadan önce veya buzlanma riski olduğunda yollara tuzlu su püskürtmek buz oluşumunu engelleyebilir. Tuz serpmekten daha ucuza mal edilir. Ancak tuz serpmeye göre yeterince etkili değildir. Bu haftaki konumuz yollara tuz serpilmesiydi. Eğer ki sizlerin de istediğiniz bir konu varsa yorumlarda bana belirtebilirsiniz. Haftaya ve daha sonraki süreçlerde sizlere bu konunun incelemesini yapabilirim. Aklınıza takılan herhangi bir soru varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve aklınıza takılan herhangi bir şeyi yoruma yazmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.